Sevgili dostlar, tekrardan merhabalar. Geçenlerde sizlere Uber'den kaç para kazandığımı söyleyeceğimi söylemiştim. Bu videonun sonunda sizlere söylemek istediğim çok önemli bir şey var. Bence bu Uber'den kaç para kazandığımdan daha çok önemli. Şayet işler iyi olursa günde 11 ila 12 ki bu benim rekor sayım. Sanırım bir keresinde 13 yapmıştım. Yaklaşık 340 ila 350 Hong Kong doları arası para kazanıyorum. Ki bu fakir için bayağı iyi bir rakam. Tabi bunlara bahşişler de dahil. Tabi bahşiş derken bu sadece müşterinin vermiş olduğu bahşiş değil. Bunun yanı sıra şirketle yaptığınız delivery'lerden dolayı size ekstradan bonus veriyor. Bunlar hafta içi yaptığınız 2 delivery için 12, hafta sonu yaptığınız 3 delivery için ise 9 dolar olarak farklılık arz ediyor. Ama tabi dediğim gibi bu işlerin iyi olduğu zamanlar, bir de kötü olduğu zamanlar var. O zaman günde 4-5 tane sipariş alıyorsunuz ki o da sizin yevmiyenizi 120 ila 130 Hong Kong dolarına getiriyor. Şayet Hong Kong doları hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız yukarılarda şurada bir yerde bir linke basaraktan Hong Kong doları hakkında yaptığım videoyu seyredebilirsiniz. Bu arada sistem şöyle işliyor. Çalışmak istediğiniz yere gidip uygulamayı açıyorsunuz. Size yakın olan dükkanlardan ve müşterilerden herhangi bir sipariş geldiğinde telefonunuza mesaj geliyor. O yemeği oradan alıp öbür tarafa bırakıyorsunuz. Yemeği bıraktıktan sonra da yemek verildi tuşuna basıp işlemi tamamlıyorsunuz. Şayet götürmeniz gereken yere yemek biraz geç gittiyse o zaman telefonunuza şöyle bir mesaj geliyor. Yemeği adrese teslim ettiniz mi? Yani anlayacağınız devamlı takip altındasınız. Evet, bütün olay bundan ibaret. Söyleyeceğim önemli konuya gelince o da şu. Şirkette çalıştığım bir arkadaş vardı. O da devamlı derdi ya oğlum dakika başı bunu hatırlatıyorsun falan diye de. Evet, acı ama gerçek. Hepimiz öleceğiz. Gülerek söylüyorum ama hatta Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet var. Bismillahirrahmanirrahim. Kul innel mevtellezine tefirrune minhu fe innehu mulaqikum thumme turaddune ila alimil gaybi ve şehadeti feyunebbikum bima kuntum ta'melun. Yani manası kul, Peygamber Efendimiz'e hitaben diyor ki de ki ey Resulüm, innel mevtellezî tefirrune minhu, o ölüm ki kendisinden kaça durduğunuz, fe innehu mulaqikum, o ölüm sizi mutlaka yakalayacak. Thümme, daha sonra, turaddune ila alimil gaybi ve şehade, sonrasında gizliyi ve açığı bilene döndürüleceksiniz. Yani Allahu Teala'ya. Feyunebbikum bima kuntum ta'melun. Ve o size yaptıklarınızdan haberdar edecek. Yani bir şeyi şu niyetli yaptım diyeceksiniz ama diyecek ki hayır, onu bu niyetli yapmamıştım, bu bir niyetli yapmıştım. Neyse, fazla detaya girmeyeceğim. O yüzden dost olanlar ve olmayanlar herkes ayağını denk alsın. Başta ben. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.